Karaman Kalesi'ni en son ziyaret ettiğinizde sene kaçtı? Hatırlıyor musunuz ya da?
Vallahi abim 2000, 2002, 2004 o civarda. Yani şeyin neydi o adamın adı la? Konyalı'nın, Kamil Uğurlu'nun zamanında bir gittik. Onu topluca gittik, o zaman da harikaydı yani.
Güzel adam o zaman. Çok güzel.
Sonradan bozulmuş olabilir. Ben yani 10 senedir gitmem amcam. Yalana gerek yok. O yana hiç gitme. Eğer iyi bir bakım olsa Konya'nın Alaaddin'i gibi olur.
Olur.
Ama bakmak lazım, çekmek lazım. Ha öyle ne bakan var, ne çeken var. Tövbe aşağı yani. Hazır olanlar da gitti şimdi.
O zaman Dil Bayramı orada kutlanıyor.
Ya Dil Bayramı orada kutlanırdı kalede.
Çok da güzel oluyor.
Konserler olur işte. Konserler dedi o ya. Velhasıl amcam yani şu anda hiçbir yerde bakım yok. Doğruyu konuşacağız. Hiç hiç hiç. AK Parti zamanını arıyoruz yani işin açık. Doğruya doğru. Ben öyle AK Partili olduğum için değil. Kamil Uğurlu zamanında da iyi oldu. Ertuğrul'un zamanında da iyi bakım vardı. Şimdi ne bakım var ne çekim var. Yani her yer artık. Neresi iyi de. Deveye sormuşlar nerene eğri, nereme düzgün de demiş yani. Boynun niye eğri? O demiş nereme düzgün de demiş yani. O hesap yani. Benim ismim Esat Doyurucu.
Ali İpekoğlu. Valla bir bakım yapılsa iyi olur. Hani Karaman'ın hani böyle pek bir gezik oturacak bir yerleri yok. Hani bir Buğulu Parkımız var. Başka da pek şeyimiz yok. Oraya hani şey duruma geçse çok iyi olur Karaman için. Konserler yapılıyordu. Daha bir insanlar orada bir kalabalık oluyordu. Akşamlar falan çok güzel şeyler oluyordu. Olsa iyi olur. Yapılsa bir bakım olsa. Valla yeşilliğe her zaman ihtiyaç olur. Yeşillik hani bambaşka bir şey. Olsa iyi olur yeşillik. Ya parka her zaman için ihtiyaç var. Şimdi mesela ben Niğde Bor'a gittim. Niğde Bor'da falan küçücük bir yer. Çok güzel parkları var. Yani çok acayip güzel parkları var. Öyle olsa daha iyi olur yani. İçinde görevlileri var, bakıyor parka, ağaçlara bakıyorlar. Bizim burada park var, bakan yok, çeken yok. Bakan yok yani, sulayan bakan yok. Ama Niğde Bor gibi bir yerde iki tane bayan koymuşlar görevli. Adamlar oraya bakıp şey diyorlar. Sulayıyorlar, çapalıyorlar, bakımını yapıyorlar. Anda böyle bir şey yok. Olsa iyi olur.
Doldur malzemelerini, kalenin orada piknik yap. Hani piknik alanı hani belediye yapmış olsa piknik alanı gibi yapabilirim. Herkesin arabası olup da hani Gökçem'e gitmesine gerek yok yani. Veyahut da bir yere gitmesine. Veyahut da ya illahi öyle yapacağına 4 tane domates alır, 4 tane salatalık alır, orada yer. Hani piknik yapmış olur. Mesele olan öyle bir kafasını dinlemek olur yani. Dolayısıyla efendim ya yediğini zaten çöpe atması lazım. Adamısa atar yani. Adam der de ne edelim. Ondan sonra şimdi ben birkaç sefer vardım. Akşamcıların, şarapçıların yeri olmuş, biracıların yeri olmuş. Böyle pislenmiş yani. Bilmiyorum, bakılır herhalde. Bakılması lazım yani. Gerçekten güzel bir piknik alanı olabilir yani. O şekilde olur yani. Bilmiyorum yani o şekilde. Ben öyle düşünüyorum tabii haliyle de.
Tabii başkası şekil yapar. Ha iç tarafını bilmiyorum. Kalenin içi nasıldı? Ben 2016'da geldiğimde kazı çalışmaları vardı. Daha öncelerinde ben bilmiyorum yani. Daha doğrusu öyle. Efendim? Orayı bilmiyorum. Açılır mı, açılmaz mı? Hani oraları falan içeriği de açsalar millet hani belki tarihi durumları falan da vardır yani. Millet gelip görür. Hani bu şekilde mesela bir misafirin geldiğinde götürürsün, oraları gezdirirsin, bir başka yeri gezdirirsin vesaire vesaire yani. Şimdi aydınlatılması zaten olması gerekiyor. Gece gündüz aydınlatılması oluyor. Yani akşamleyin dedim ya, şarapçıların ondan sonra biracıların yeri olmuş. Başka bir şey değil yani. Korku yeri olmuş yani orası. Akşam oldu mu o taraflardan geçmek insanlar için bir korku yeri, başka bir şey değil. Şimdi Karaman hani tarihi bakımından bayağı bir eski yani. Tarihi var yani. Onun için şey yapılması lazım tabii, bunların hani değerlendirilmesi lazım, anlatılması lazım. Türk dili olması lazım. Türk dilinin başkenti diyoruz. Acaba bu Türk dili öldü mü yani? Yani daha doğrusu Türkler öldü mü yani bu kadar? Biz Türkler öldük mü yani? De hani öyle şey oluyor bilmiyorum yani. O şekilde yani.